Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum efendim. Yalnız antiparantez şunu peşin peşin söyleyeyim ki, yani burada konuşulacak olan ifadeler, sözler Miraç Baloğlu'na aittir. Yani bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinden beri Yeni Asya camiasında gönül vermiş ve o fikir aksiyonuna inanmış birisi olarak diyoruz ki biz Yeni Asya'nın gönül erleriyiz. Biz Yeni Asya camiasının Yeni Asya camiasının savunduğu ilkeleri, koştuğu bulvarı hala takip eden ve o camianın içerisinde bir gönül eli olmaya çalışıyoruz. Yine tekrar söylüyorum. Buradaki ifadeler Miraç Baloğlu'na aittir. Bir, bir fert olarak konuşuyorum. Kabul edersiniz veya etmezsiniz. Ama yetmiş sekiz senesinden beri bu halkanın içerisinde olan birisi olarak bazı şeyleri paylaşmak ve konuşmak istiyorum efendim. Yeni Asya Camiası bin dokuz yüz altmış yılından sonra, üstadımızın ahirete göçtükten sonra Zübeyir abinin ve abilerin beraberliğinde İttihat diyerekten bir gazete çıkmıştır. Ve aynı zamanda bir zaman sonra da Yeni Asya gazetesi çıkmıştır. Bugün herhangi bir hizmetin aktif halde olduğunda, aktif halde olduğunda herhangi sıradan bir derneğin dahi dergisi ya da e, aylık çıkarttıkları farklı farklı dergileri vardır. İşte Yeni Asya camiasının gönül elleri Anadolu insanının desteğiyle merhum Zübeyir abinin öncülüğünde bir lahana yaprağı olsun dediği vakit Zübeyir abinin bir İttihat gazetesi ve aynı zamanda bir Yeni Asya gazetesi hala gündemdedir. Ve Yeni Asya gazetesinde çile çekenler ve Galata Köprüsü'nde, Beyazıt Camisi'nde sela-, gazete satan merhum e, Zübeyir abiler ve e, Doktor Sadullah abiler.
Onlara buraya, buradan Allah'ın rahmeti, feyzi, gufranı o abilerimizin, Mustafa Polat abimizin ve Ömer Yavuz Yiğiter abilerimizin ve bu Yeni Asya camiasında, gazetesinde emeği geçmiş, ahirete göçmüş olan Abdülmalik abimiz, diğer isimlerini hatırlayamadığımız abilerimizin ruhları şad olsun diyoruz. Ama ne var ki, bakınız, hissettiğim kadarıyla on beş Temmuz'dan sonra, bakınız sevgili dostlarım, on beş Temmuz'dan sonra bu Yeni Asya camiası, bakınız Yeni Asya camiası dost düşman şunu derdi: Yeni Asya inandığı davasında dik duranların gazetesi derdi. Ve her bir şeye bir şeyler diyebilirsiniz ama Yeni Asya camiasının e, üst akıllarla ve de, e, devletten lemalanmayan bir camiadır derler. El hak doğrudur. Bu zamana kadar bu e, Yeni Asya gazetesinin çilesini çekmiş Zübeyir abiler, Mehmet Kutlular, Mehmet Kutlular abiler, Mustafa Polat abiler, bu insanların, samimi söylüyorum, Ömer Yavuz Yiğit abiler, bu insanların bence kemikleri sızlıyor sevgili dostlarım. Evet, kemikleri sızlıyor. Yeni Asya basın yoluyla Risale-i Nur davasını, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin davasını neşriyat ve basın yoluyla anlatan Yeni Asya gazetesi ve neşriyatlarıdır efendim. Ama ne gariptir ki on beş Temmuz'dan sonra birileri mazlumları savunuyoruz derken çok aşırı derecede bu camiayı bir yerlere doğru buluşturmanın oyunları içerisine düştüler efendim. Bakınız, eski Anayasa Mahkemesi Başkanı ee, Çarşambalı hocamız diyordu ki, neydi onun ismi? Ee, ismi aklıma gelirse söyleyeceğim. Ali Fuat Başgil. Abiler ziyaretine gittiğinde onun şu meşhur bir sözü vardı. Beyler, sizi öyle bir güç takip ediyor ki siz bu gücün farkında değilsiniz diyordu demiş. Doğru mu? Doğru. Ve bugün Yeni Asya camiasının on beş Temmuz'dan sonra, bakınız yine orada kalsın, Eski yine Anayasa Mahkemesi başkanlarından Yekta Bey var biliyorsunuz. Ne diyordu o? Bütün camiaların diyor sesini kestik, birisi hariç diyordu. Kimdi bu? Yeni Asya gazetesiydi. Peki Zübeyir abiler, Mustafa Polatlar, Mehmet Kutlular abiler bu gazeteyi idealinden, fikriyatından taviz vermeden dik duranlardılar efendim. Ömer Yavuz Yiğit abiler. Ben onunla bir gün bir telefon konuşması yaptığımda Ömer abi şöyle demişti. Kardeşim, ben sağ olduğum müddetçe bu gazeteyi, bu gazeteyi birilerinin istediği şekilde teslim etmeyeceğim derdi. Teslim almak isteyenler önce benim bedenimi çiğneyecekler demiştir Ömer Yavuz abi. Çünkü onlar inanmış ve idealist insanlardı sevgili dostlarım. Ama ne oldu? on beş ve on beş Temmuz öncesinde bakınız. Yeni Asya'nın fikir aksiyonunda Gülen harekatını eleştirdiğinde birileri şöyle diyordu. Şöyle diyordu. Siz onları kıskanıyorsunuz diyordular. Merhum Mehmet Kutlular ne diyordu? Ee, seksen darbesinden sonra Gülen harekatının birileri tarafından himaye edilip önü açılmıştır. Bizim kabul etmediğimiz teklifi onlar kabul etmiştir diyordu merhum Mehmet Kutlular. Bugün o aynı zihniyet o zamanları bize ne diyordular? Siz onlar bir trilyon altı yüz yedi yüz bin gazete bastıklarında Yeni Asya camiasına şöyle diyordular. Siz tirajınız kadar konuşun diyordular. Evet, tirajınız kadar konuşunuz diyordular. Ama ne oluyordu? Yeni Asya'nın o dönemdeki çizgileri el hak doğruydu efendim. Ve buradan rahmete kavuşan o abilere selamlar olsun diyorum efendim. Mekanları cennet olsun diyorum efendim. Bakıyorum on beş Temmuz'dan sonra mazlumları savunuyoruz derken adını onu koyup farkında olmadan sanki Yeni Asya'yı birileri bir yerlerle buluşturmak istiyorlar. Yani Gülen harekatından buluşturmak istiyorlar. Bu Anadolu insanı ferasetiyle beraber dur demiştir. O fırsatı vermedi, vermeyecekler efendim.
Bugün bakınız, niçin bu Yeni Asya camiasının on beş bin tirajı olmasına rağmen bu camianın üzerinde bir kara bulut içeriden ve dışarıdan birilerinin tezgahı dönüyor? Niçin dönüyor? Çünkü Yeni Asya Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin sesi ve projektörüdür. Yani karanlıktaki görünmeyen yolları aydınlatan bir gazetedir. Ama ne garip ki bakınız, zaman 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 bu gazetenin içinden ve dışından birileri bu gazeteyi bir yerlerle buluşturmak istiyorlar. <coughs> Altı ayda bir, üç ayda bir fitne verici kelimeler üzerinden bir yerlere bu gazeteyi getirmek istiyorlar. Laiklik konusu üzerinde bu gazetenin köşe yazarlarından, köşe yazarlarından birileri illa bu camiayı bir adresten, siyasi bir adrese doğru kaydırmak istiyorlar. Biz de diyoruz ki bizim siyasi kanatımız bellidir beyler. Ama Ali Cengiz oyunları yapıyorsunuz. Ama bu Ali Cengiz oyunları tutmadı, tutmayacaktır. Bizim siyasi kanatımız Demokratlar ve Demokrat Parti'dir. Bunun haricindeki hiçbir parti bizim siyasi görüşümüzü temsil etmiyor. Ama bu benim görüşüm. Ben Risale-i Nur'ları dinlediğimde, aldığımız derslerde biz böyle anladık ve böyle anlamaya da devam edeceğiz efendim. Ve birileri laiklik kavramı içerisinde bu cemaati yine sıkıntılara sokmaya çalışıyorlar. Biz layık değiliz. Biz dindar cumhuriyetçiyiz. Biz Allah ve Resulü'nün yolundayız ve üstadımızın koyduğu ölçülerle beraber hareket ediyoruz. Birileri bakıyorsunuz bu camiayı ittifaklar üzerinden, yani siyasi ittifaklardan dolayı bilerek veya bilmeyerek üst akılların oyununa geliyor bazı şahsiyetler. Ve bizi, bizi C H P'ye yakın doğru göstermeye çalışıyorlar. Biz hiçbir zaman için C H P'li olamayız ve onlarla aynı çizgide de olamayız diyoruz efendim.
Ve buradan bakınız, Yeni Asya Gazetesi'nin içerisinde bazı yazarların yapmış olduğu böyle söylemler ve ifadeler bu cemaate darbe vurduruyor efendim. Geçen de bir yerde panel yapılıyor. <clears throat> Bu panelde, bu panelde bu gazetenin köşe yazarları ve bu gazetenin yine köşe yazarları, profesörler ve e, FETÖ'ye yakın insanlar oraya gelinmiş. Panel tarzında konuşma yapılırken orada bir baba yiğit çıkıyor, avukat bir baba yiğit onlara tepki gösteriyor. Biz diyoruz ki biz ittifakta hani beraberiz ama siyasi seçimlerde, diğer seçimlerde hiçbir zaman için layıklık çizgisi üzerinden getirip bu cemaati C H P'ye doğru kaydırmanın hiçbirinizin gücü yetmez. Bu Anadolu insanlarının ferasetinden korkunuz diyoruz efendim. <coughs> Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz neyin peşindesiniz? Buradan ismini vermiyorum. Bir partinin ilçe başkanlığını yapan şu anda birisi, geçmişte bizimle beraber olmasına rağmen bir vatan, yani gazetenin içerisindeki bir yazar, yazarla konuşmasında e, şöyle bir ifade kullanıyor bu yazar. Diyor ki <coughs> o zaman Demokrat Parti'deydi bu kardeşimiz. Bırak diyor, Demokrat Parti'de ne işin var diyor. Devanın yanında ol diyor. Bakınız. <coughs> Devanın yanında ol diyor. Eğer inanmak istemeyenlere diyorum ki bu arkadaş hala sağ ve bugün Deva'nın ilçe başkanıdır. Sen neyin peşindesin? Sen ne yapmak peşindesin? Bu Yeni Asya camiasını rahat bırakınız ve bu adresi bu adresi birileriyle buluşturmaya çalışmayınız diyoruz efendim. Mazlumları savunuyoruz derken siz farkında olmadan ya da olarak camianın bünyesinden ve üst akıllarla beraber misiniz? Nedir bu camiayı, Yeni Asya camiasını bir yerlere lanse etmeye çalışıyorsunuz? Diyoruz ki bu camianın çektiği çile yeter. Bırakınız bu camianın yakasını.
Çekiniz elinizi bu camiadan. Çünkü bu camianın mensuplarının inandıkları, idealleri ve hedefleri vardır. Biz layık değiliz ve layık da olamayız. Biz dindar cumhuriyetçiyiz, biz dindar Müslümanlarız. Yeni Asya çizgisini bir yerlerle buluşturmaya kalkmayınız. Paneller yapıyorsunuz. on beş Temmuz'un icraatını yapanların adamları gelip orada konuşuyor. Ne işimiz var bizim bu insanlarla? Yeni Asya ekolü gönül vermişlerin, Anadolu'nun saf insanların topluluğudur. Diyoruz ki bu davada gönül vermişseniz, bir davaya da inanmışsanız o davanızda hak bildiğiniz davanızı devam ettireceksiniz diyoruz efendim. Bakınız, bugün çok böyle Ali Cengiz oyunlarıyla beraber bu camiayı bir yerlere kaydırmak istiyorlar. Biz diyoruz ki bakınız, bunun nabalı günahı vardır diyoruz beyler. Geliniz bu camiayı Gülen harekatının yanındaymış gibi piyasada algılar var, söylemler var. Bırakınız, siz inandığınız davanızda hizmetlerinizi yapınız. Siz inandığınız davanızdaki üstadınızın bize koymuş olduğu şablon üzerinde hizmetimizi yapalım. Yeni yeni farklı farklı söylemler içerisinden Yeni Asya camiasını bir yerlerle buluşturmaya çalışmayınız diyoruz efendim. Çünkü biz, bakınız, siz öyle bir şey yapıyorsunuz ki, samimi söylüyorum, Zübeyir abinin, Mustafa Polat abinin ve Mehmet Kutlular abinin ve Ömer Yavuz Yiğit abinin ve bunun gibi Abdülmalik abilerin, bu gazetenin gönül ellerinin rahmete kavuşmuş olan abilerin kemiklerini sızlatıyorsunuz. Çekiniz elinizi ayağınızı bu camiadan. Bu camianın insanları, bakınız, bu camianın insanlarının iyi niyetlerine suistimal yapmayınız diyoruz efendim. Nedir bu ya? Kalkıyorsunuz. Bize mi kaldı efendim yani? Tamam, maz- mazlum, mazlum, mazlum. Bu gazetenin, bu ülkenin başka konuşacağı, anlatacağı başka şeyler yok mu kardeşim? Bizim o kadar sıkıntılarımız olduğunda bu camianın mensupları bize sahip çıkıyor muydular efendim? Tirajınız kadar konuşun demiyor muydu bu insanlar?
Yani Risaleler sadeleştirildiğindeki verdiğimiz mücadeleyi daha gayretli verseydik, <coughs> bandrol meselesinde daha dik duruş sergileseydik, bugünkü hizmetlerimiz daha farklı olacaktı efendim. Senelerdir bu camianın içerisinde kalıp da bu Anadolu insanının desteğiyle maaş alıp da bu camianın içerisinde kaçıp yurt dışına gidenlerin hesabını nasıl vereceksiniz? Kamuoyunda bugün Yeni Asya dediğinizde ne diyorlar? Küçük FETÖ'cüler diyorlar bizim için. Bunu söyletmeye hakkınız yok kardeşim. E, FETÖ harekatının hizmetinin Yeni Asya ile uzaktan ve yakından da alakası yok beyler. Yapmayın bunu. Cibali Baba olmanın bir anlamı yok. Elinizi ayağınızı, elinizi ayağınızı çekiniz, hizmetlerinizi yapınız. Ben bunu yetmiş sekiz senesinden beri bu camiye gönül vermişim. Bizim gibi insanlar en direkt konuştuğumuz için de pek biz sevilmeyiz efendim. Biz rüzgara göre yelken açamayız. Biz üstadımızı görmedik. Biz Zübeyir abiyi görmedik. Ama Mehmet Kutlular abilerden Zübeyir abinin çizgisini, Zübeyri çizgiyi bir Mehmet Kutlular'dan dinledik efendim. Zübeyir abinin intikalleri neydi? Üstadın davasının intikalleriydi. Mehmet Kutlular abi bu dava için çocuğunu bile verdi beyler. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Yarın o mahkeme-i kübrada bu insanların karşısında ne diyeceksiniz siz ya? Zaten Mehmet Kutlular abi vefat ettikten sonra bu Yeni Asya camiasının üzerinde bir sürü tezgahlar ve oyunlar hala dönüyor. Ama o Yeni Asya'nın içerisinde bir avuç insanlar en direkt mücadele vererek size o kafanızdaki projeleri hayata geçittirme fırsatını verdirmeyecektir diyoruz efendim. Ben buradan kimseyi kimseyi eleştirmiyorum. Bak burayı da iyi anlayınız. Biz diyoruz ki bizim davamız, şablonumuz meşveret ve istişaredir diyoruz. Biz, bizim aklımız şahısların cebinde değil.
İkide bir, altı ayda bir sünni gündemler oluşturarak bu camianın önünü kesmeye çalışıyorsunuz. Bırakınız bu camianın gönül erlerini iman hakikatlarında hizmetlerine devam etsinler. Bırakınız bu gönül erlerinin önünü kesmeyi, demokrat bildikleri demokrat kavram içerisinde ve demokrat misyonda, Demokrat Partisi siyasi faaliyetlerimize devam edelim diyoruz. Bakınız, buradan yakın bir zamanda, bakın yakın bir zamanda bir kardeşimiz Gültekin Bey'le görüşüyor. Gerekirse ismini de verebiliriz. Yani öğrenmek isteyenlere. Yani hayali ve farazi konuşmuyorum bakınız. Gönlünüz burada olacak. Adama diyeceksin ki senin e, bırak diyorsun Demokrat Parti'yi, davaya git diyorsun. Bunu diyen kişi de belli, söylenen kişi de belli. İkisi de sağ. Ve Gültekin Bey'e diyor ki, kardeşim diyor, bakın diyor, FETÖ'yü savunucu söylemlerden uzak durunuz diyor. Bakın bunu bir partinin bizi iyi bilen, bizi iyi tanıyan bir partinin genel başkanı diyor bunu. Niye peki bunu diyor? Demek öyle bir imaj yayılıyor ki, öyle bir imaj veriyoruz ki sanki biz onları savunuyormuşuz gibi. Peki bu fırsatı kim veriyor? Camianın içerisinden birileri ve dışarıdaki üst akıllar bakınız. Çünkü Türkiye'de bakınız bir sürü Risale-i Nur okuyan gruplar var değil mi efendim? Bu grupların hiçbiri bakınız, hiçbiri, hiçbirine birileri gidip bir şey demiyorlar. Bir avuç olan Yeni Asya'yı sistemin çarkındaki birileri sesini kesmek istiyorlar. İşte içerideki birileri Cibali Baba konumuna düşerek ne oluyor? Burayı sıkıntıya sokuyorlar. Dışarıdaki üst akılların oyunuyla beraber basın yoluyla nurculuk ve Bediüzzaman anlatımlarını, söylemlerinin önünün kesilmesi için ne yapıyorlar? Buralarda sıkıntı ürettiriyorlar efendim. Diyoruz ki bu sıkıntıların bu sıkıntıların çözümü yok mu? Var efendim. Bu sıkıntıların çözümü çözümü bir araya gelinip Anadolu insanının yeter, söz, meşveret ve istişarenindir. Ferdi hareketlerden uzak durunuz demesi gerekir. Bakınız, bir camia düşününüz. Camianın içerisinde birileri hizmetle ilgili Kişi kitap yazmış, bir şeyler yazmış. Bunların önü kesiliyor. Niye kesiyorsunuz kardeşim? Yani bu camianın hadimleri belli kesimin güdümünde midir burası? Burası Anadolu insanının bu davaya gönül vermiş insanların adresidir. Siz bu insanların yazdıkları kitapları niye basmıyorsunuz kardeşim? Bazı insanlar yazı yazıyor, gazetelerde önünü kesiyorsunuz. Herkes size göre mi konuşmak zorunda? Hani biz demokrattık? Hani biz meşveret ve şuraydık? Hani biz şahsi maneviydik? Nerede? Nerede? Laf var, uygulama yok. Ama kendi kitaplarınıza geldiğinde patır patır yazıyorsunuz. Diyoruz ki geliniz zararın neresinden dönersek kârdır diyoruz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde olmamız lazım. Zaten bizi birileri cemaatlerle bizi karşı karşıya getirmişler. Yani şayet bugün Türkiye'deki Risale-i Nur okuyan cemaatler şu gazetemize sahip çıksa inanın Türkiye'yi yerinden sallar efendim. Ama ne yapıyor o üst akıllar? İşte bu üst akıllar Yeni Asya Gazetesi'nin diğer cemaatlerin eline geçmemesi için bir sürü Ali Cengiz oyunlarıyla beraber gazetenin önünün kesilmesi için mücadele veriliyor. Bir de buradan bazı zavatlar kalkıyor on beş Temmuz'dan sonra burayı bir yerlerle göstermeye, hem bünyenin içerisinden hem dışarıdan birileri burayı orayla göstermeye çalışıyor. Bizim onlarla işimiz olmaz kardeşim. Gülen Harekatı'nın Yeni Asya ile irtibatı vardır diyenlere de hakkımı helal etmiyorum ben. Kesinlikle Yeni Asya camiasının Gülen Harekatı'ndan ilişkisi yoktur. Var diyenler de hakka giriyor. Ama bazı kişiler, bunlar parmağın sayılarını geçmiyor, bilerek veya bilmeyerek o etraftaki bazı kişilerle burayı buluşturmak istiyorlar. Ama buluşturamayacaksınız. Rabbim size o fırsatı vermeyecek diyorum. Diyoruz ki, tekrar tekrar söylüyorum. Gülen Harekatı bir cemaat harekatı değildir. Gülen Harekatı, onlar kendileri hiçbir zaman için kendilerinin bir cemaat olduğunu söylemezler. Onlar kendilerinin bir sivil toplum örgütü olduğunu iddia ederdiler. İşte onun için ama Yeni Asya ekolu bir cemaattır, şahsi manevidir, meşveret ve istişarecidir.
Ama diyoruz ki bırakınız bu Yeni Asya'nın yakasını. Yeni Asya'yı kendi emelleriniz için kullanmaya çalışmayınız diyorum. İyi ki varsın Yeni Asya. İyi ki varsın Yeni Asya diyorum. Ve buradan Anadolu insanına diyorum ki ey Anadolu insanı, sirkelen oyunlara gelme, davana, gazetene, demokratlara ve Demokrat Parti'ye sahip çıkmaya devam diyorum. Ve buradan inanın bakınız sevgili dostlarım. Geçen günü ee, bir kızımız, ismini söylemiyorum, Kayseri'den bu, o kadar narin bir mesaj yazmış ki bir kardeşimizin yorumunun altına bir bayan olarak çok güzel tespitlerde bulunmuş. Buradan da o kızımı tebrik ediyorum. Allah böyle idealist kızlarımızı, Allah bu şuurda olmuş kardeşlerimize güç, kuvvet versin. Ve buradan yine söylüyorum. Elinizi Yeni Asya camiasından çekiniz diyorum. Ben bir fert olarak söylüyorum bunu. Ha belki diyebilirler sen kimsin? Ben Miraç Baloğlu Samsun'dan söylüyorum bunu. yetmiş sekiz senesinden beri de bu halkanın içerisine gidip gelen birisiyim. Herhalde bu kadar bir hukukumuz olabilir ve konuşmaya da hakkımız vardır diye zannediyoruz. Burada bizim maksadımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum efendim. Demin biri geldi bana.